Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda polen filtresinin kirlenmesiyle ilgili bu kalorifer sistemine hani polen filtresine klima filtresi geçer, kalorifer filtresi olarak geçer. Normalde polen filtresi diyoruz. Arabanın içerisine temiz bir havanın emilebilmesi için o filtre oraya konuyor. Hani daha önce polen filtresini değiştirdik. Yalnız bu polen filtresine bu pislik nereden geliyor? Onunla ilgili belki aklı takılan olur. Hani bu nereden geliyor, nasıl oluyor, nereden bitiyor falan. Bu yapraklar, tozlar, sinekler, arılar, böcekler hava filtresinden mi geliyor olarak düşününce hani arabanın içinden bir hava almadığı için dışarıdaki havayı alıyor. Şöyle bir tarif yapalım arkadaşlar. Ondan sonra kısaca size göstermek istedim. Bakın arkadaşlar, ilk önce şunu da gösterelim. Şimdi motora geliyorsunuz. İşte hava filtresi, motora emilen hava, hava filtresi buradan ya. Hava filtresi emerken herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle bakıyorsunuz sağından solundan, belki merak etmiş yani eden olur diye yapıyorum bu videoyu. Motorun içine bakıyoruz, işte orada klima girişidir, kalorifer su girişidir, ne bileyim orada Westinghouse hani ESP beyin falan vesaire derken ABS beyni, buralardan bir şey girmiyor. Bu havayı nereden alıyor? Arkadaşlar polen filtremiz, tamam mı? Birçok arabada bu böyle zaten. Şu ızgara delikleri var ya. Yani şu plastiğin altında gövdede şu bölgede sol kısımda polen filtresi hemen onun altında. Kalorifer motoru hemen içeride. Şoför yanında yani. Şoförün önünde değil. Şu ızgara bölgesinden yani şu bölgeden çör çöpün içeriye geçmeyeceği bölgeden ama duvardan. Hani buradan su akıyor ya. Su aktığı için arkadaşlar hemen altta olmaz. Yanakta böyle duvarda döşte olur. Bir hava bölümü var. Hava alış bölümü var. Buradan hava alıyor arkadaşlar. Tamamıyla yani şu ızgaraları, hava deliği, su deliği şu bölgeyi kullanıyor. Bu plastik malzemenin içerisinden arkadaşlar içeriye su giriyor ya, su gider tarafından atılıyor. Şimdi içeriye gelelim. Şöyle yapalım. Belki onun merak eden olur. Geçenleri hatta bir arkadaş yazmayı da aklımdaydı. Bugün fırsat oluyor. Şimdi arkadaşlar hani ne yapıyor şu torpido, bizim torpidoda da bir dakika, hatta videoyu kapatmadan sizin için şunlar var ya arkadaşlar, bakın şunları alıyoruz ya hani. Hatta şöyle yapalım. Dolanmadan şuraya atalım. Bir de şurada var. Tamam mı? O deliği size gösterim elimdeymişken, yoksa fırsat olmuyor.
Tek parmağımla kastırınca olmuyor arkadaşlar. Bir alttan itemedim torpidoyu. Şimdi arkadaşlar hatta şöyle yapalım. Videoyu kesmiş. Hani burada polen filtremiz var ya arkadaşlar. Neyse polen filtreyi şöyle açalım. Size oradan daha net göstereyim diye uğraşıyorum. Benim yağ değişimine de 1000 kilometre, 1500 kilometre var. Bakın. İçinde sineği var, yaprağı var. Tamam mı? Şöyle bir çırpalım bunu. Tamam mı? Ağaçların altında durduğu için araç.
Kolay gelsin, hoş
Sağ olasın. Buna bir hava tutacağız. Şimdi asıl meseleye gelelim. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Deliği görüyor musunuz? Bakın orada bir delik var. Biz bu delikten hava alıyoruz. Yani çekilen hava filtreye düşüyor. Filtreden de arkadaşlar bu bölümde toz olabilir, o olabilir, her şey olabilir. Çekilen hava arkadaşlar filtreye düşüyor, sonra emiliyor. Kalorifer sistemine, klima sistemine, her yere basılıyor. Buna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Biz havayı bu şekilde alıyoruz. Kalorifer havasını, işte temiz havayı, içeri gönderilen havayı bu buradan süzülerekten alıyoruz. Aklınızda bulunsun. Harici herhangi bir yerde bir şey aramıyorsunuz. Ayrıyeten şunu da bilin. Buralarda bir sulanma, bir yeşillenme, bir sıkıntı olursa biliyorsunuz ki gider. Hani şu arabanın altına su akıyor ya. Gider tıkanırsa buraya su gelir arkadaşlar. Polen filtresi sürekli ıslanır, nemlenir, küflenir, her şey olur başına, her şey. Araba yatarsa küflenir yani yaştan dolayı. Aklınızda bulunsun. Şu delikten hava alıyoruz. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırız. Yani bunda pek şey olmaz. Göstermek istedim. İşlem bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.